Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam Kayle aldım. Ejder Katil Kayle kostümü gelmişti oyuna. Bir deneyelim dedim. elli sekiz damga Grandmaster'ım. Challenger olmama iki oyun var an itibariyle. Challenger'a dört kere çıktım düştüm. Videoda değildim. E, altmış oldum, altmış bir oldum. Tekrar kaybede kaybede düştüm. Challenger olunca eşleşme bulmuyor. Onu da e, anlamış ve tecrübe etmiş oldum. üç kere çıkıp düştükten sonra Challenger'a çıkıyorum abi. on dakikada on beş dakikada anca buluyor. Demek ki eşleştirmelerle biraz oynamışlar. Challenger olunca direkt bulmuyor. Bu arada benim e, şampiyon yerinde niye renk yazıyor? Ejder Katili Kayle yazması lazım. Renk yazıyor. Onu da tam yapamamışlar herhalde. Şampiyonlarımıza baktığımda inanılmaz berbat bir takım görüyorum. Miss Fortune'da ustalık yok. Nautilus'ta ustalık yok ve bu adamlar bot pire yapacaklar galiba. Yapmayacaklar mı? Nautilus top mu yapacak? Miss Fortune support mu? Kanka bu ne? İleri safa şampiyon oynuyorsun vesaire vesaire, boş yapmayın.
Bana alevlerle dünyaların ötesinde bir dünya inşa edecek gücü ver.
Hmm, Nautilus top lane yapacak. Nautilus'un ustalığı yok. Midmiş, top lane'e geçmiş. Bizim bot lane'imiz Teemo ve Miss Fortune. Teemo ve Miss Fortune bot lane'ine karşı Yuumi Tristana var karşıda. Karşıdaki Tristana Tapon. Az önce benim takımımdaydı. Tapon Tristana. Yanında da Yuumi var. Büyük sıkıntı abi.
Kılıcıma rehber ol.
Bayağı büyük sıkıntı. Her neyse, videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
Işığın önünde
İlk ne açtığımızı unuttuğum için Q açtım. Saldırı hızı veren e, W açacaktık. Yanlış açtık. Her neyse. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın ki bir sonraki videolardan veya canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz.
umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Abone olduktan sonra abone olma butonunun yanındaki zil butonunu açarak e, tüm videolardan bildirim alabilirsiniz.
Yan.
Aksi takdirde YouTube bildirim göndermeyebiliyor arkadaşlar.
Ateşle iyileş.
Oğlum E, E mi açmamız gerekiyordu? Ee, yo. E de açabiliriz. Q ile başlamamız da iyi.
Hüküm verildi.
Tam tam sıkıntı yok. Çok mantıklı bir başlangıç yapmadık. Aylardır bu şampiyon oynamıyorum. Belki yıllardır.
Alev arındırır.
Ama hiç sıkıntı yok. Zaten üç olacağız abi şimdi. Bu şampiyonla A F K farm atıyoruz.
Katledildi.
Sonrasında zaten güçlendikten sonra bam güm bam güm rakibe vuruyoruz.
Hesap vereceksin.
Ormanda daha güçlü. Bu şampiyonu koridorda oynamaktansa ormanda oynamayı daha çok tercih ediyorlar. Sebebi de e, koridorda farm atmanızı izin vermiyorlarken e, ormanda çok rahat farmlayabiliyorsunuz.
Arınmanın ateşinden kork.
Güzel. Şimdi önce Blue'dan da başlayabilirmişiz bu arada. Çok fazla e, Blue kullanıyor. Blue'dan da başlanabilirmiş.
Ateşle iyileş.
Şöyle can da basalım kendimize. Gerekirse smite'ımızı da kullanabiliriz erkenden.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Hiç sorun değil ama kullanmaya gerek olur mu diye bakıyorum. Olmadı. Güzel. Buraya basarız smite'ımızı. Şöyle güzel kendimize can da bastık. Blue'yu aldıktan sonra zaten işimiz daha da kolaylaşacak.
Yan.
Daha rahat döneceğiz ormanı.
Duygular zayıflık getirir.
Bir smite'ımız daha var. Onu da direkt buraya basacağım. Tamam, gayet güzel. Hızlı hızlı dönüyoruz.
Hüküm verildi. Kötülük neredeyse oraya gidecek.
Ekko buraya yardıma gelmiş. Eyvallah Kings, eksik olma.
Şimdi beş oldum abi. Zed'den kendimi koruyabilirim. Karakterimiz de gelişti.
Alev arın.
Bakalım gank atacak bir yer var mı? Ya da şuradaki orman duruyor mu? Böyle bir tane vurdum.
Hesap vereceksin.
Aa duruyor lan, oraya alabiliriz. Full farmdayız zaten. Oraya aldıktan sonra bir gank oraya atabiliriz. Şöyle bir tane vuralım. Direkt smite'ı gömdüm.
Dengim değilsin.
Ölme kankam. Öldün mü? Yo, öldürdü lan bizimki, bayağı iyi.
Kork benden.
Tamam. Biz seri seri gank deniyor. Önüme gelir misin?
Arınmanın ateşinden kork.
Güzel. Ultiyi tam kafasına koyduk abi. Güzel denk getirdik. Ultiden de bir tık damage yemiş oldu.
Suçlarınla birlikte gömülecek.
Ee, ayakkabı buna ne alacağız ya? Ben bu arada şampiyonu bilmeyerek aldım. Ayakkabı tamam, bana ayakkabısı alıyormuşuz, mantıklı. Kullanışını, skill'lerini biliyorum ama ne almalıyız, ne alınması gerekir bilmiyorum. Karşıdaki Tristan'a tapon derken şaka yapmadığımı takım yeni yeni anlamış oluyor galiba.
Işığın önünde diz çök.
O Tris kesmek çok zor olacak. O beni de kesebilir çünkü. Support Teemo da troll bu arada o adama karşı. Takım kendi kendini lades yapmış. Bu adamlar yüzünden biz oyun kaybediyoruz ya, şaka gibi.
Alev arındırır.
Böyle full
Yan.
farmımızı atalım abi.
Hakikat, kılıcıma rehber ol.
Tamam. İyi, tam bitirdik. Gayet güzel. Gank atmak istiyorum da bir de çok gank atamam. Bot lane'le e, yukarı atabilirim.
Kork benden.
Nautilus da dövüyor ilginç bir şekilde ustalığı olmamasına rağmen.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Değişik bir takımdayız. Totem var mı? Burada yok. Burada bir fight atabiliriz. Buraya gelecek mi Fizz?
Hesap vereceksin.
Hemen alalım şunu. Fight çıkar mı kanka burada? O tarayıcı kim almış? Yuumi almış. Gerek yoktu buna ya. Dragon'da atardın. Alamete mi oynasak? Alamete oynayamayız çünkü kulelere vurulmamış ama biz Dragon oynar diye tahmin ediyorum çünkü adamın bot lane'i güçlü.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Alamete mi oynar? Fizz'in oynadığı yerin tersini oynamam daha mantıklı olacaktır ama orada ne oluyor?
Arınmanın ateşinden kork.
Fizz mid'de nereye geliyor göremedim.
Kötülük neredeyse oraya gideceğim.
Bana mı geliyor? Buraya geliyor. Yo. Zed de buraya geliyor.
Ben senin kurtuluşunum.
Ölecek. Güzel. Ne yapıyor lan bu?
Hüküm verildi.
Geri döndü de. Ee, kaybettik ya. Bizim midimiz nerede? Ekko aşağıya oynamış. Niye beni takip etmiyorsun kanka sen?
Ateşle iyileş.
Bunu bize aldırtmayacaklar. O Tristan'a bize bunu aldırtmaz abi. Aldırtır mı? Aldırtmayacak tabii ki. Keser miyiz? Kestik şu anda gördüğünüz gibi. <clears throat> Onlar neden almadılar? Alameti aldılar. Meğersem çok yavaş alıyorlarmış. Çaldırmayın onu lütfen. Güzel. Çaldırsalardı çok kötü olacaktı. Rakip Tristana'nın oyundan anlıyor olması ne kadar bize sıkıntı yaratıyor görüyorsunuz değil mi? Adam geldi Dragon'da beni de anladı. Neyse alameti verdik. Dragon'u aldık. Güzel.
Duygular zayıflık getirir.
Onu kesersen mükemmel olur. Vur bir tane. Çok iyisin lan, helal sana. Bayağı iyi. Gold'um da güzel benim. Full farm yatacağız abi.
Hesap vereceksin.
Farm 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 farm. Only farm. Allah Allah Allah.
Yan.
Ömür oğlum haritayı Kayle. Yukarıya bir gank atabilirim. O Tristan hayvan olacak ya. Bu Tristan'a karşıya gelmeseydi iyiydi. Az önce de güzel oynadı çocuk benim takımda bayağı.
Dayan.
Biz de bu tarafta.
Işığın önünde diz çök.
Tamam. Bize kimse gitmiyor.
Kötülük neredeyse oraya gidin.
Antil da yok takımda. Antil almayı bildiklerini çok sanmıyorum abi bu takımın. Yuumi banlasaydınız keşke. Madem Antil almayacaksınız. Bari şampiyona ban atsaydınız demeden geçemeyeceğim.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Bir tık daha hızlı orman dönsem çok güzel olur da. Babaannem gibi orman dönüyoruz ya. Tamam hemen base'i koyalım abi. Şimdi bin altı yüz gold'umuz var. Çok da gold'umuz yok aslında. Şöyle alalım itemlerimizi. Güzel damage de öldü. Uf çok iyi lan. Oh bayağı iyi. Oha. Hiç beklemiyordum lan Ekko'dan böyle bir hareket.
Hüküm vermek yücelik ister.
Bayağı güzel. Hemen bir de pushlayacağım. Miss Fortune sıfır üç. Bu A D C'ye güvenilmez, adamın ustalığı yok arkadaşlar zaten.
Arınmanın ateşinden kork.
Baktığınız çürük adam varsa takımda o adamlarla oyun oynamayacaksınız. Şampiyonumuz da gelişti. Mid düşerse oyun bir rahatlar abi. Mid'e vur.
Ateşle
Tutmayacaklar tabii ki. Direkt flash koydum.
sağ kalacak.
Kaç artık. Aha çok iyi.
Önünde diz.
Bir alamadım mı ben buradan? Bu ne lan? Oha, bunu görmedim. Ya burada minyon var mı yok mu diye bakıyordum. Onu görmedim ya. Kaç vurdu? bin iki yüz vurdu. Bu arada Yuumi Fizz kombosu da çok sıkıntı ya. Adamlarda Yuumi Tristana ve Yuumi Fizz var. Yuumi Fizz'le de oynasa sıkıntı, Tristana ile de oynasa sıkıntı abi. Nautilus full tank mı? Değil. Keşke full tank olsa. Gerçi tanka döner o sonradan. Fizz'i bu şekilde tanklaması lazım Nautilus'un.
Hakikat kılıcıma rehber ol.
Bekleyin abi onu. Çok iyisiniz. Güzel. Bayağı güzel.
Hüküm verildi. Alev arındırır. Kötülük neredeyse oraya gidecek.
Ignite attı lan bana. Flash'ını aldım. Ignite'ını da aldım. Ee, Garen'in hiçbir şey yok. Flash artı Ignite. Bir de adam büyü savunması falan almış. Ona rağmen sağlam vurmaya başladık abi.
Kork benden. Hüküm vermek yücelik ister.
Çalma onu, güzel. Şimdi base atabilirim. Red'im çıkacak. Red almamız önemli.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Kim var orada? Fizz var.
Alev arındırır.
Bizonya da çekebilirim aslında. Ulti kullanmamak isteyebilirim Fizz'in ultisini.
Dayan.
Güzel. Blade aldım.
Kötülük neredeyse oraya gidecek. Hesap vereceksin.
Ah, çalamadım lan. Çok erken attım smite'ı ya. Ölmeyin kanka. Ölüyor musunuz? Dragon'da savaşırdık.
Ben senin kurtuluş arınmanın ateşinden kork. Ateşle iyileş.
Kimseyi öldüremedik ki. Verdik Dragon'u. Çünkü eksiyiz abi.
Duygular zayıflık gelir.
Teemo yok fight'ta.
Dengim değilsin.
Late oyunda Kayle garanti win olduğu için ilk Dragon'u da aldığımız için şu an çok da bir sıkıntı yok. Ama Teemo'nun takımla oynamaması tabii ki sıkıntı yaratacak bize.
Kork benden.
Buraları da alalım.
Şimdi abi biraz daha mantık. üç K gold'la base atıyoruz. dokuz K gold'umuz var. Bayağı güçlüyüz şu anda. Şu, güç değiliz. İtem aldıktan sonra güçleneceğiz. Tamam, şu an güçlüyüz.
Alev arındırır.
Şimdi kankalar bu saatten sonra fight'a katılabiliriz.
Hüküm vermek yücelik ister.
Tristana burada. Ee, yine farm fight atmaya devam edeceğiz. Fight değil, farm atmaya devam edeceğiz. Çok oyuna fokus olduğum için çok da konuşamıyorum. Şampiyonu da çok bilmediğim için fokus oynamaya çalışıyorum. Yanlış tuşlara basmamak adına.
Umut ateşten kanatlar yükseliyor.
Bu da full farm diyor. Tristana'nın da late'i güçlü olduğu için. O da fight, farm. Fight'la farm'ı niye karıştırıyorum lan ben bu videoda?
Ateşle iyileş.
Çok ilginç bir video dönüyor ha. Bilirsen. Oğlum benim doğululuğumu tutturmayın ha. Hepinize tek atarım. Bu arada Trabzonluyum arkadaşlar.
Duygular zayıflık getirir.
Haberiniz olsun.
Hesap vereceksin.
Ama doğu şivesini severim. Konuyla ne alakası var? Ben de bilmiyorum. Aslında yok. Ama olsun. Niye konuşmayalım ki bunları?
Dayan.
Ah onu keşke de bir şeyler atsaydınız ona ya.
Hakikat kılıcıma rehber ol.
Garen aşağıdayken Dragon'a girip savaşamaz mıyız?
Hüküm verildi.
Savaşırız. Garen'e mi gidiyorsun? O zaman savaşmayalım.
Kork ben.
Biri yakalandı. Ölme. Öldün mü?
Duygular zayıflık getirir. Işığın önündeki
Güzel. Smite'ım yok. Baron alamayız.
suçlarınla birlikte
Geliyor abi. Eleman geliyor.
hüküm vermek yücelik ister.
Keser misin lan onu? Damage'in yeter mi o kadar? Yetmez galiba. Zed burada.
Alev
Ulti ile tek atabilir. Aha. Aha.
arınmanın ateşinden kork.
Güzel vuruyorum da abi. O range'e girebilmem lazım. O range'e girmek lazım. Şunu da alalım.
Alev arındırır.
Güzel. Farm'a devam. Farm'a devam.
Ateşle iyileş.
Ateş de iyileşmiyor. Tabii efendim. Bir tık daha hızlı vuramıyor musun kanka sen ya? on beş levelde mi vuracaksın? Ha şu an güzel vuruyor. Can bastıktan sonra aha. Oy oynayamaz mıyız barona? Ne yaptınız? Öldünüz. Ama ölmemeniz lazımdı. Nautilus bayağı tank olmuş lan, güzel.
Kötülük neredeyse
Nautilus tankla ben hepsini keseyim kanka. Nasıl taktik?
yan.
Bir level daha, on beş level olmam lazım. Aha adam on iki level lan. Oğlum bayağı farm atmışım. Adamlar on iki level, ben on dördüm. Gelin şimdi buraya. Şimdi benim oyunum başlar. Flash atma ama. Öyle bir dava yok.
Hakikat, kılıcıma rehber ol.
Ben yolumda gidiyorum. Arkadaş bana flash atıyor.
Hesap vereceksin.
Sen boş konuşuyorsun ya. Ben yolumda gidiyorum. Totem yok. Objektif yok.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Arkadaş bana flash atıyor ya. Dragon Pit'ine mi hazırlık yapsak, farm atsak?
Işığın önünde diz çök.
<clears throat> Kaç gold lazım da bana? Zhonya çekesim var da çekmeyeceğim ya.
Alev arındırır.
Zhonya almayacağım. Bak ben siz fightlamayın. Gözünüzü seveyim. Ekko da yok. Tamam mı? Sakin olun kankalar. Güzel.
Dengim değilsin. Hüküm vermek yücelik ister.
Bizde ulti yok. Çok yedim lan.
Ben senin kurtuluşunum.
Gel buraya. Yat aşağı.
Kötülük neredeyse oraya.
Öldür onu. Çok iyisin.
Suçlarınla birlikte gömülür.
Ejder alalım, ejder alalım. Barona giresim var ya. Baron alasım var. Alamaz mıyız baronu?
Işığın önünde diz çök.
on beş level olduk. Baron alamaz mıyız arkadaşlar? Alırız ya. Gel gel.
Alev arındırır.
Ama bana yardım lazım. Ama bana yardım lazım.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Ama bana yardım lazım. Ya abicim. Şaka mısınız ya? Alırdık baronu.
Arınmanın ateşinden kork.
Çok rahat alırdık baronu ya. Hala ala... Ya almamız gerekiyordu onu ya.
Hüküm vermek yücelik ister.
Ben bir Zhonya çekeceğim abi. Zed ve Fizz'in ultisine ultimi kullanmayacağım. Get Baron diyor. Nasıl alacağız onu?
Ya Alev.
Gel bakayım.
Hakikat, kılıcıma rehber ol.
Çok vuruyor Baron ya.
Hüküm verildi. Duygular zayıflatır.
Bunun niye canı gitmiyor?
Sağ
Güzel.
Hesap vereceksin.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Birinin önde durması lazım. Çok tank oldu adamlar. Niye böyle oldu? Kadim, kadim.
Dayan!
Benim damage'im niye az abi? dört item değil miyim ben? dört itemim.
Hakikat, kılıcıma rehber ol.
Niye vurmuyor oğlum bu şampiyon? Fizz'i niye bekliyoruz kanka? Bak Fizz gelecek ama şimdi ya. Alttaki minyonları da pushlamadık.
Ateşle iyileş. Zengin değil.
Ben, bendeler. Ya kankamsın, ne yapıyorsun Teemo oralarda? Bitti ki oyun. Bitti ki oyun ya. Ya attılar ya. Güzelim oyun gitti. Support still farming diyor. Bitti oyun kanka. Baron'u alacaklar şimdi. Peki Can. Baron'u almıyorlar. Kadimleri var ama. Kadimleri var. Can çalma itemi niye almıyoruz kanka biz? Şey alsak ya. Ee, nerede o? Şu item alsak ya.
Hüküm vermek yücelik ister.
T P atacaktım da baron zaten gidecek diye atmadım. Kaç gold istiyor? bin sekiz yüz gold lazım bize.
Arınmanın ateşinden kork.
Ya benim boyunu taşıma imkanım çok yüksek. Evet ama işte adamlarda şu an hem kadim var hem baron var abi.
Duygular zayıflık getirir.
Bayağı bir savunma yapacağız.
Ateşle iyileş.
Koridorlarımız pushlu gibi.
Hesap vereceksin.
Güzel de mage atıyorum bu arada.
Alev arındırır.
Çok yaklaşmaması lazım bu minyonları. Uzakta tutalım. Bana bir blue lazım. Tamam, bu item de bitti.
Ateşle iyileş.
Güzel. Şunu düşürün, şunu düşürün. Stunla, stunla, stunla. Kanka stunla adamı.
Dayan. Kötülük neredeyse oraya git.
Güzel. Bana oynayacak.
Dayan.
Oynattırmadım kanka. Bana ulti atacaktı o.
Ateşle.
Çok iyi. Bitsi oyun. Helal, bitsi oyun. Güzel gördüm Tristan'ı.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Puşla puşla midden devam. Beni kesemezler artık. O adamın kendine ayrı yok kanka. O, onun kendine ayrı yok. Tamam.
Alev arındırır.
Bu oyun burada biter.
Biz doğuyor.
Hüküm vermek yücelik ister. Ateşle ile.
Dragonları, baronlara bitmemiş, tuttular lan. Aa bitmedi, şaka gibi. Yukarıdan da bir sürü minyon geliyor.
Hakikat kılıcıma rehber ol.
Ne olacak reisler bu oyun? Ben oynarken kalp krizi geçiriyorum. Siz izlerken neler oluyor Allah bilir. Şimdi
Alev arındırır. Kötülük neredeyse oraya.
skorda öndeyiz. Aynı şekilde Tristana'yı bir tur daha yakalamamız lazım. Zhonya ulti atarak zor koruyorum kendimi bu arada o adama karşı. Öyle de bir...
Kork benden.
O ne lan? Ölür müyüm? Ölmem değil mi? Ulti atmayacağım. Oha ölürmüşüm bu arada. Bir dahakine ultilerim öyle bir pozisyonda.
Alev arındırır.
Çok vuruyor ya. Böyle satmayın satmayın kanka satmayın. Eksiz.
Ateş, dayan.
Tamam kazanırız burayı.
Kork benden. Duygular zayıflatır.
Ya Garen beni öldürdü şaka gibi ya. Garen'e öldüm abi. En ölmemem gereken kişi öldüm ama o Garen nasıl rahat rahat Zed geliyor bana ulti atıyor. Garen rahat rahat üstüme koşuyor falan. Normal mi ya bu kadar rahat fokus yememiz? Yani, anlamadım. Ekko Ekko çok yanlış hareket yapıyor. Midden kule gidecek. Aha. Yedi tüm Teemo Teemo Q at ona kanka bir tane. Bir tane daha vur Teemo. Lan bir tane vursan ölecekti. Çok can çekti. Anti yok mu? Bende yok da ben alamam zaten. Bu build'i bozamam. Takım anti alması lazım. Baron alıyor olabilirler. Git bakayım, T P atacağım. Gidin bakayım. Barona gidiyor. Barona gidiyorlar. Tamam biz de kadim alalım.
Hüküm vermek yücelik ister.
Alıyorlar. Tamam. Nereye gitti? Kes onu. Kes onu. Güzel.
Ateşle
Fight isteyin kanka. Hmm, base atmamız sıkıntı oldu. Direkt fightlamamız gerekiyordu şu an.
alev
Ne yaptın lan? Oğlum heyecanlandım, base'i bozdum. Ne yapıyorsun?
Bitmiyor. Yukarıyı biri tutsun. Adamlarda baron, bizde kadim var. Bence kadim daha güçlü kanka. Ben kadimin güçlü olmasından yanayım. Çünkü fight'ı kazanırız. Ee, Garen aşağıda.
Ateşle iyileş. Kötülük neredeyse oraya gideceğim.
Eleman da burada ulti atacak. Tristana korur abi. Çok aha. Attı lan her şeyini. Nasıl bir oyun? Zed'in doğmasına izin verdik. Zed doğacak ya. Adamlar eksilttiğimizde o orayı do almıştır diye düşünüyorum. Adamlar eksilttiğimizde fightlamamız gerekiyor ama hani adamlar eksikken savunmayı yapıyorlar.
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor. Hüküm verildi.
Fightlamayı işini yapamıyoruz rakibi eksiltip. Biz flash attı. Ya full build Kayle'yim. Benim taşımam gerekiyor da ben anlamadım ki abi.
Hakikat, kılıcıma rehber ol. Ateşle iyileş. Alev arı.
Ultileri Nautilus'un Nautilus atmaları bayağı iyi.
Kötülük neredeyse oraya.
Yukarıdan minyon gelmesin. Bir tur daha.
Dengim değil.
Bizim inhibitor devreye girse mi bugün artık ya? Ekko base atıyor.
Ateş leş.
Dakika yirmi beş oldu, kuleler yeniyor.
Hakikat, kılıcıma rehber ol. Ateşle iyileş.
Ya adam beni susturduğu için ulti atamadım ya. Neyse T P döner ya T P döner. Objektif var mı? Of, tüm objektiflere yetişiyorum. Ölmeyin abi. Bir tane inhibitor açtım size. Objektiflerin hepsine yetişiyorum. Sadece savunun. Bak adamlar eksikken onlar savunuyor, siz de savunun. Sadece minyon tutun otuz saniye. Yetişiyorum. Hayır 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 hayır. Ölme sakın. Yapma kanka, öleceksin şimdi bak. Ee, Miss Fortune gelen minyonlara ulti atsın. O mid kuleye vermeseydiniz. Verdiniz mi? Verdiniz gibi lan sanki. Verdiniz. Çok geride oynarsanız alırlar abi mid kuleyi. Ölmeyin. Güzel Zhonya lan Ekko. Ne oluyor abi? Doğdum kankalar. Sakin olun. T P'yi bozalım artık. T P'ye gerek yok. Tekrar Zhonya'yı aldım.
Alev arındırır.
Objektiflere yetiştim dediğim gibi. Blue'umu çalmışlardır. Red'imi alayım. Vurduğumu bayıltacak güçteyim ama Garen beni çok dojluyor ya.
Işığın önünde diz çök.
Ulti attırmıyor bana. Ne oluyor kanka, eksiksiniz. Attınız mı?
Umut ateşten kanatlarla yükseliyor.
Baba geldi.
Alev arındırır.
Baba taşıdı oyunu bu arada.
Yücelik ister.
Baba taşıdı oyunu. Biri yardım etse mi ya? Ben niye bu barona yardım etmiyorsunuz siz bana? Koş midden bitir kanka şimdi. Yukarıdan minyon geliyor. Şurayı biri tutsun. Tamam Teemo sen savun. Bitirme oyunu kanka. on saniyemiz var. Direkt koş üstlerine adamların. altı, beş, dört.
Hüküm verildi. Duygular zayıflık.
Güzel. Of. Kaç dakika sürdü? Video kaç dakika oldu? Ben bu videoya edit medit yapmam ha. Kaç milyon saniye dakika sürdü lan bu oyun? Bayağı iyi. elli dokuz damga oldum. Tekrar Challenger'a bir maçım kaldı. Zaten Challenger'a çıkıp çıkıp düşüyordum abi. Bu ne oyunmuş ya. on bir, beş, on iki ve M V P olduk.
Kusursuzluğumun karşısında titriyecekler.
yirmi yedi dakika sürmüş oyun. elli iki k damage atmışım. Tristana yetmiş yedi k vurmuş. O Tristan'ı şöyle profilden de gösterelim. Adam zaten sıralamada gözükmüyor lan. Ha tabii ki evet gözüküyor, tamam. Az önce benim takımımdaydı çünkü iyi Tristana oynadı. Yine iyi oynadı çocuk. Hakkını vermek lazım. Evet arkadaşlar, yirmi yedi dakikalık sinema gibi bir video. Bayağı iyi maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmanız çok önemli. altmış bin aboneye doğru gidiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead.